Radyo on beş. Hayatın kalbine.
Değirmen Serdar Tuncer.
Efendim biz bir taraftan çaylarımızı yudumlarken bir taraftan sohbetimize devam edeceğiz Kenan Gürsoy Bey hocamla. Bilmiyorum siz şu anda çay içiyor musunuz? Ama dostluktan bahsediyorduk ya. Efendim biz zaten çayı içtiğimizde dostların dudağında, damağında çay tadı kalmıyorsa bir dostluktan söz etmek mümkün değil galiba. Ya dostluk böyle bir şey olsa gerek.
Bir de damak zevki var demek ki dostluğun.
<laughs> Dostluğun damağa taalluk eden.
Taalluk eden bir kısmı var.
Evet.
Onun için e, bazı dergah e, usullerinde e, çay ikram edilirken, kahve ikram edilirken aşk olsun diye de ikram ediliyor.
Evet.
Muhabbet olacak yani içine.
Onsuz olmuyor değil mi efendim?
Olmuyor.
Onsuz hiçbir şeyin tadı yok. Bilmenin tadı olur mu efendim muhabbetsiz?
E, bilmenin bir manası aslında tadmakla alakalıdır. Yani bir, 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 bir tür bilmek tadmaktır. Tadarsanız ancak e, bilebilirsiniz. Yani hep kitabi kitabi diye biraz takılıyorum. E, bir önceki sohbetimizde de bundan bahsettik. Yani bir sonraki sohbetimiz olacak inşallah. İtiraf edelim.
Evet.
Ee, öyle bir bilmek var ki artık o bilmek olmuyor, tadmak oluyor. Yani e, balı tattığımız gibi, acıyı tattığımız gibi kitapta okuyarak değil, onu tadarak bilmiş oluyorsunuz. E, muhabbet de tabii böyle biliniyor.
Peki efendim yine Hazreti Hüseyin ve Kerbela mevzuna geri dönecek olursak, hani insanlar olaylara, yaşanan şeylere kendi bulundukları yerden farklı farklı perspektifler getirerek bakıyorlar.
Farklı kademelerde, farklı zaviyelerden, açılardan bakıyorlar.
Evet. Şimdi sizin bulunduğunuz yerden dönüp o hadiseye bakıldığında çok farklı bir boyut kazandı mevzu. Tekrar oraya dönecek olursak bugün nasıl anlamak lazım Kerbela hadisesini?
Evet, yine çok kolay olmayan bir soru. Çünkü bizim galiba bugünkü nesil olarak bu toplumun, bu kültürün, bu medeniyetin bugünkü nesilleri olarak asırlardır sözünü ettiğimiz, asırlardır gelenekler olarak yaşadığımız o şeyleri bugün adına nasıl kavramamız gerektiğini birbirimize sormamız gerekir. O bakımdan çok önemli bir soruyu soruyorsunuz. Bu sorunun altından kalkabilir miyim bilmiyorum ama ilk aklıma gelen birkaç şeyi ifade edeyim.
Hadiseler, e, tefekküre ve dine ilişkin hadiseler, dini hayata ilişkin hadiseler bir tarafıyla tarihseldir. Fakat bir tarafıyla da ebedi ve ezeli olan bir hakikati işaret eder. Burada e, Hazreti Hüseyin e, vakasında e, ortaya çıkan o hakikat tabii tarihsel bir hakikattir. Fakat bu tarihinden ona yabancılaşmaksızın hareket ederek onun evrensel boyutunu görebilir miyiz? Ve bu evrensel boyut içinde de bugüne taalluk eden, bugün açısından bakılabilecek bir tarafını değerlendirebilir miyiz? Yapamayacak olsak bile bunun çabasına girişmek gerekiyor. Şimdi biraz evvel dostluktan bahsettim. Ve orada Hazreti Peygamber'in en sevgililerine, dostluk duyduğumuz o insanlara, dost olduğumuz o insanlara karşı yapılan haksızlığa ve onların uğramış olduğu bu sevgisizliğe karşı bugün nasıl bir reaksiyon alabiliriz diye sorarken aslında bütün haksızlıkları, bütün zulümleri burada değerlendirmeye almak lazım. Bakın yüzyıllar sonra aynı topraklarda yine bir keşmekeş yaşanıyor. Evet, dünya bir kevn ve fesat zeminidir. Yani oluş ve bozuluş zeminidir. Ama bizim de bir biçimde bu dünyayı hiç değilse zihnimiz ve gönlümüz itibariyle düzene sokmak için bir çalışma yapmamız, zihnimiz ve gönlümüz itibariyle bu dünyayı düzene sokmak için yapmış olduğumuz çalışmayı aksiyona geçirmemiz gerekiyor. Aksiyona geçirdiğimiz o yerde eksiklerimizi fark etmek, onların yerine konulması gerekenleri koymamız gerekiyor. E, bugüne taşırsak hadiseyi, tam da coğrafi anlamda o noktalarda olup bitmekte olan bu hadiseleri anlamaya çalıştığımızda gerçekten insanın insanla ilgili bir sorununun bulunduğunu fark ediyoruz. İnsanın insanla ilgili bir itibar eksikliğinin bulunduğunu fark ediyoruz. Bu üç dört sene evvel o Amerika o topraklara indiğinde onların şahsiyetine, onların kimliğine, onların kültürüne bir hürmetsizlik olarak gerçekleşti. Yani belki onlar zulüm görmekteydiler. Fakat onların demokratik bir hayata kavuşmaları sizin tepeden bir indirmeyle gerçekleştirebileceğiniz bir tedbirle değil, onların kendi içlerinden, kendi kültürlerinden, kendi demokratik yaşayışlardan kaynaklanan bir irfanla oluşabilmeliydi.
Bunu ihmal ettiler ve bir zulümde bulundular. Elbette bunun karşılığında orada hiçe sayılmanın gerektirdiği bir hiçe sayma durumu ortaya çıktı. Yani onlar da çok haklı olarak böyle bir emperyalist otoriteye karşı kendilerini ifade etmek zaruretini hissettiler. Orta yerdeki durum nedir? Orta yerde kan vardır. Orta yerde haksızlık vardır. Bunu o topraklar, o coğrafya üzerinden tekrar anlayarak evrenselleştirelim. Yani sadece o noktaya değil, uluslararası bir zemine taşıyalım. Aktörler bugün Amerika olabilir, yarın bir başka ülke insanı olabilir. Bugün Amerika dolayısıyla zulüm görülür, yarın Amerika'nın insanı zulüm görebilir. Evrenselleştirdiğimiz zaman insanı insan olarak anlamak ve zulme karşı onu korumak durumundayız. Buna karşı çıkmanın yolu, zulmü ortadan kaldırabilmenin yolu, haksızlığı değil hakkı iktidara getirmenin yolu. Buradaki iktidardan kişi adına iktidarı anlamıyorum. Ama haklılığı iktidara getirmenin yolu bana kalırsa hem dini anlamda hem ahlaki anlamda biraz evvel hatırlamakta olduğumuz o temel kavramdan geçecektir. Çünkü dostluk, eksik gördüğümüz biraz evvel ifade etmeye çalıştığımız itibarın iade edilmesiyle başlayacak olan bir keyfiyettir. Dostluk itibar edilmedir. Dostluk itibar etmedir. Yani güven dedik, sevgi dedik fakat itibar etmedir. Kime itibar edeceğiz? İnsana. Ne adına? Hak adına. Bana sağlayacağı menfaatler dolayısıyla mı? Hayır, hak adına dedim. Benim bana sağlayacağı zenginlikler, benim kafamdaki olması gereken insanı gerçekleştiriyor olması dolayısıyla mı? Hayır, daha aşkın bir uğurda hak adına itibar edeceğiz. Yani onun hak katındaki yeri itibariyle ona itibar edeceğiz. Bu ona itibar etmemek anlamına gelmiyor. Tam tersi, onu hakla birlikte görmek anlamına geliyor. Hak adına onu görmek anlamına geliyor. Yani halkı hakla anlamak, hakkı haktan dolayı anlamak anlamına aynı zamanda geliyor. Bunu yapabilirseniz, yani hak adına dostluğunuzu, itibarınızı gerçekleştirebilirseniz, bana kalırsa en önemli merhaleyi atlatmış oluyorsunuz. Bunun sadece yedinci yüzyılla sekizinci yüzyılla alakası yoktur. Bunun bütün zamanlarla alakası vardır.
Bu muhabbetsizliğin, bu zulmün bütün zamanlar için bir tehlike olduğunu fark etmek durumundayız. Bu muhabbetin ve bu hakkı teslim edişin bütün zamanlar için olması gerektiğini fark etmeliyiz. Bunun içinden sosyal ve siyasi bir vakadan hakiki olana yürürcesine bunun dini anlamını yine bugün adına tekrar tekrar fark edebilmeliyiz. Dini sadece kalıplardan, sadece şekillerden, dini ötekini hiçe sayarak oluşturmaya çalıştığımız bir takım baskılardan ibaret görenler, bu tarafını anlamayanlar büyük bir yanlış içindedirler. Siz insanı insan olarak muhabbetle kavrayabildiğiniz ve onu haksızlıklarla değil, hak adına seyredebildiğiniz zaman ancak dini bir hayatı etik cevheri itibariyle bir hakkın yaşamış olursunuz diye düşünüyorum.
Peki efendim, bu dostluğun ele geçmesi noktasında şimdi dinleyen değerli dostlar diyorlar ki biz ne yapabiliriz? Biz bu dostluğu nasıl elde edeceğiz? Nasıl ele geçireceğiz? Ya da bir gün gelip bugün dostluğu bilmediği için bahsettiğiniz yerde zulmeden insanlar bu dostluğu nasıl elde edecek? Ya da benim tek başıma bu dostluğu elde etmem bir gün onların da elde etmesine sebep olur mu?
Bu son söylediğinizi çok önemsiyorum. Yani tek başıma onlara dost olmaya gayret etmemin onlar adına da bir kazanım için değerlendirilebilecek olduğunu düşünüyorum. Bunun ne kadar uçuk bir fikir olduğunu iddia edenler olabilecektir. Ama en azından kendi çerçevemde, kendi küçük e, aciz varlığım itibariyle öteki için her ne bahasına olursa olsun dostluğu arzu etmenin bir diğerine de davet olduğunu düşünüyorum. Onun da kendisinin bunu gerçekleştirebilecek olduğunu düşünüyorum. Biz e, ne zaman dost e, olabiliriz? Dostluğun e, başlamasının o temel e, ilk ilkesi neresidir diye soracak olursak, kendindeliğimizin farkına öten, ötekinden hareketle varmanın burada bir başlangıç noktası olduğunu düşünebiliriz. Biz hep kendindeliğimizin, nefsimizin farkına nefsimiz adına varıyoruz. Yani o egoizmin, o bencilliğin, o benciliğin içinden kendimizin farkına varıyoruz. Halbuki kendimizin farkına varmanın aslında yeri ötekine ulaşabildiğim o yerdir. Bir başka ifadeyle söyleyecek olursam, kendindeliğimin farkına vardığım o yer, kendimi ötekine açabildiğim yerdir.
Kendimi ötekine açabildiğim yerde ben ötekini kendime nazaran bir ayna olarak seyretmeye başlıyorum. Kendimin farklı bir veçhesi olarak onu görmeye başlıyorum. Ve bu farklı veçhe benim almam gereken gerçek şekli, gerçek veçeyi kendim açısından düşünmeme izin veriyor, imkan veriyor. Dikkat ediniz, dışarıda gördüğünüz, öteki bir bende kınadığınız, beğenmediğiniz, hatta lanetleyebilecek olduğunuz o karakter belki de sizin içinizde size ait ama kendinize itiraftan çekindiğiniz bir karakterdir.
Evet.
Kendi içinizde onun bu sıkıntılı durumuna mani olmak için çaba sarf ettiğiniz, sizin onun bu sıkıntılı durumuna nazaran, onun bundan kurtulmanız için çaba sarf ettiğiniz o yer yine kendinizi bu noktadan, bu sıkıntıdan, bu marazi halden kurtarmak için bir vesile olmalıdır. Ama yine de tersine çevirerek ya da asıl yüzü itibariyle bunu gerçekleştirelim. Ötekinde mani olmak istediğiniz o kötü hale aslında kendinizdeki o kötü hale mani olmak suretiyle mani olabilirsiniz.
O, muhteşem oldu.
Bunu bu tarz ele alacak olursak dostluğun ne kadar yaratıcı, ne kadar genişletici, ne kadar öteki üzerinden kendini algılayıcı, fakat kendine de öteki üzerinden yol bulucu olduğunu fark, yol bulucu olduğunu fark ediyorsunuz. Dostluk böyle bir şey. Bir olan varlıkta ötekiyle bir ve bütün olmak. Onda kendini fark etmek. Kendinde onu fark etmek. Kendinde onun kötülüğünün, onun marazi halinin farkına vararak onu düzeltiyormuşçasına kendini düzeltmek. Ve kendindeki güzelliği de ona aktararak, sirayet ettirerek yaşamış olmak. Muhabbet bu işte.
Özür dileyerek yani söylediğinizi teyit manasına biraz açmanızı istirham edeceğim bir husus var. Hazreti Pir fihi mafihte yine bununla alakalı çok güzel bir şey söylüyor. Bir başkasındaki eksiklik eğer sende yoksa onda da görmezsin diyor. Ama efendim ben bugün adam öldürmedim ki. İşte karşıdaki öldürebilecek kabiliyet var. Yarın öldürmeyeceğini bilmiyoruz.
Evet.
En azından o var diyor. Dolayısıyla Şeyh Ekber'in bir ifadesine gelelim efendim orada. O da diyor ki birinde gördüğün sıkıntıyı Kötü bir hali tevahhüt et. De ki Allah Müzil ismiyle ne güzel tecelli etmiş. Adam ne güzel zelil olmuş. Allah ne güzel tecelli etmiş de birle. Çünkü aynı şey sende de var. Bu ikisini bir araya getirdiğimizde hani kusur yapanın değil görenindir. Sözün ne kadar haklı olduğu da ortaya çıkıyor.
Evet, evet. Yani yine Hazreti Mevlana, yani nasıl görüyorsan sen olsun ya da bu şekilde gören senden dolayı e, görendir, onda olduğu için değil. Sen bir bakışsın. Bu ifadeler ya da bu düşünceler hep yine Hazreti Mevlana ile ya da bütün e, büyük mutasavvıflarla, bütün e, hak dostlarıyla ilgilendirilebilir, alakalandırılabilir. E, dostluk böyle bir şey. E, ama bende var, onda olan, onda e, var, bende olması gereken gibi şeyler seviyesinde kalmamak durumundayız. Yani burada şimdi fiil, edim gerekiyor, bir aksiyon gerekiyor. Yani ben e, bunun sadece bilgi seviyesinde fark edilmesi, sadece ontolojik e, varlık seviyesi itibariyle fark edilmesi e, seviyesinde veya durumunda kalınmaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu bize bir sorumluluk vermek durumunda. Yani biz eğer dostluktan bahsedeceksek, varlıktaki bu bütünlükten bahsedeceksek, bu bir ve beraber oluştan bahsedeceksek, kendimi ve ötekileri aynı anlamda, aynı değerin içinde fark etmekten bahsedeceksek, bu fark edişin bir ahlaka dönüşmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani aksiyon, amelden bahsetmek istiyorum. E o zaman bir ahlak, bir, bu ahlak için gerçekleştirilecek, oluşturulacak bir çaba, bir sorumluluk, bu sorumluluğun yaşanması söz konusudur. Dünya için bu ne ifade ediyor? Bir kere insanın bütün insanlar itibariyle insan olduğunu fark etmeyi ifade ediyor. Bütün insanlar karşısında onlardaki her bir kötülüğün uğraşılması gereken marazi bir hal olduğunu fark ederek onlara yardım edercesine mücadele edilmesi, bunu bir aksiyon haline getirmeyi, gerçekleştirmeyi bize ifade ediyor. O halde ahlak ondan nefret etmekle, onu lanetlemekle ilgili bir ahlak olmamalıdır. Bütün bu kötülükleri onda bir geçici bir hastalık olarak görmek ve bir doktor, bir hemşire, bir sağlık memuru halinde seferber olmak demektir.
Yani her birimiz diğer insan kardeşimiz karşısında böyle bir sorumluluğa sahip olmalıyız. Yani insana, Tanrı adına dost olmak durumundayız. Efendim bana kötülük et, bu kötülüğe mani olun. O zulmeden mi? Bu zulme mani olun. Ama bu zulüm ona da aslında zulmediyor. Bu kötülük aslında ona da kötülük ediyor.
Hatta en çok ona zulmediyor.
En çok ona kötülük ediyor. O zaman yeryüzünden bu manada insanları arındırırcasına kötülüğe mani olmak için bir sistematiğe ihtiyacımız var. E, maalesef siyaset böyle bir etik karakteri temelinde barındırmayı unuttu. Siyaset bir iktidar ve bir hakimiyet, bir tasarrufta bulunma aksiyonu, işlemi, eylemi haline geldi. Halbuki bu tarz bir ahlaka dayalı siyaset birleştirici, bütünleştirici, iyileştirici olmalıydı. İyiye, güzele ve doğruya insan adına yöneltici olmalıydı. Haksızlıklara bu manada mani olucu olmalıydı. Siyasetin böyle bir hak fikrine, böyle bir ahlaka, böyle bir insan anlayışına dayanıyor olması gerekirdi. Uluslararası e, ilişkiler e, mütehassısları olan çok değerli arkadaşlarıma soruyorum, kriter nedir diye. Asla dostluktan bahsetmiyorlar. Her ülkenin kendine göre menfaatinden bahsediyorlar. Bu bir manada doğrudur. Ama insanlara sorduğumuz zaman sizin için kriter nedir diye köşe dönmek, bencilliğimi mümkün olduğu kadar pekiştirmek, mümkün olduğu kadar kendi egoizmimi tatmin etmek şeklinde cevap alıyorsam, uluslararası ilişkilerdeki böyle bir etik anlayışsızlıktan doğmuş olabileceğini bireysel seviyedeki böyle bir ahlakın anlamak durumundayım. Eğer insanı insan kardeşiyle olan ilişkide diğergam, altruist, özgeci kılabilirseniz, uluslar ve kültürler arasındaki münasebeti de bir dostluk münasebeti haline getirebilirsiniz. Bu neden siyasetin ve eğitimin konusu olmasın? Sen uçuyorsun, hadise böyle değil diyecek olan herhalde dinleyicilerimizin yüzde doksan dokuzudur. Ama onlara derim ki bu olandır ama olması gereken değildir. Biz olması gerekene yönelelim.
Evet. Peki efendim, şimdi bilme olarak tamam. Bunu bilmek de bir şey ifade etmiyor. Aksiyona da dökmek lazım.
Evet, evet.
Buna da tamam. Ama bir tek bu mevzuda değil. Her meselede kendimden hareketle soracağım. Karşıma çıkan bir şey var. Tevazunun güzel bir şey olduğunu biliyorum.
Tevazu göstermeye gayret ediyorum. Ama öyle bir an geliyor ki tevazudan gafilim ya da tevazunun sahibinden gafilim ve patlayıveriyor. Tam tersi bir hareket vücuda geliyor. Şimdi bilmek her zaman aksiyona dökmeye sebep olmadığı gibi aksiyonu sürekli hale getirmek de bir problem olarak karşımıza çıkıyor.
E, elbette insan bu, bu çabanın insanı, bu gerilimin insanı olarak ortaya çıkacak. Yani burada bir çaba var, evet. Biz ama kesmeyeyim ben size. Evet.
Yani peki bunu sürekli kılmak, hem bilgiyi aksiyona dönüştürme hem de aksiyonu sürekli en azından genele şamil kılma manasına sürekli hale getirmek. Bu nasıl olacak? Yani çok özür dilerim. Doğru olduğunu bildiğimiz bir dolu şey var ama eğrisini yapıyoruz. Eğrisini yapanların birçoğu da onun doğrusunu en az bizim kadar biliyorlar.
Galiba sizin söylediğiniz, ifade ettiğiniz bu konu, hatta bu problem ahlakın temel problemidir. Çünkü ahlak bilme itibariyle doğruyu bilmek, yanlışı bilmek, yanlıştan arınmamızı düşünmek değildir. Bunun aksiyona açılan kapı itibariyle değerlendirilmesi demektir. Orada demek ki bir uyanıklığa ihtiyacımız var bir. İkincisi iradeye ihtiyacımız var. Yani kendimize sahip çıkmamıza ihtiyaç var. Ee, insan kendisini kapıp koyuvermiş bir varlık değildir. İnsan kendisine tasarruf eden, bu manası itibariyle bir varlıktır. Yani insanın bilgisi zorunlu olarak o bilgiyi eyleme getirmek anlamında, eyleme sokmak anlamında değildir. İnsanın bu bilgisini eyleme sokabilmesi için yürekliliğe ve iradeye ihtiyacı vardır. Yani cesarete ve iradeye ihtiyacı vardır. Ahlak bu yüreklilik ve cesaretten itibaren başlıyor. Bu özgüvenden itibaren başlıyor. Bu özgüveni üzerinizden kaldırırsanız, bu iradeye sahip olmaklığı üzerinizden kaldırırsanız, bu e, yiğitliği üzerinizden kaldırırsanız, bu alperenliği ortadan <laughs> kaldırırsanız kendiniz adına, e, bana kalırsa ahlakla bütünleşemiyorsunuz. O halde o her an bir olması gerekenle olan arasındaki bir çatışmayı, bir rağmen oluşu, bir gerilimi kendinde hazır tutuyor.
Evet.
Eğer bu hazır tutuş yoksa, bu uyanıklılık yoksa, sizin eyleme geçmeniz de doğru bir biçimde mümkün görünemiyor. Bir temel değer mi benimsedik? O değerin peşinde miyiz? Bu değerin aksiyona mı geçirilmesi lazım? İradenizi kullanın.
Efendim burada sakın irade-i cüz'iye ve irade-i külliye olarak bunu bir biçimde benim iradem yoktur şeklinde değerlendirmeyin. O başka bir alanın işidir. Allah bize burada emrolunduğun gibi hareket et diyor. Siz iyilikle, hayırla, sabırla mükellefsiniz. Bunun irade açısından bir vazife şuuru var. İradeye davetkar olan bir tarafı var ve siz bunu iradenizle gerçekleştireceksiniz. Bu iradenin elbette temelinde bir uyanıklılığa ihtiyaç var. Şimdi ben ne yapmalıyım biçiminde. Ama bütün ahlaki alan bu aksiyona, bu eyleme, bu edime bir açılmayı, açılabilirliği, açılabilecek şekilde kendine güveni zorunlu kılar. Aksi takdirde ahlaki alandan bahsetmek mümkün değildir. Emrolunduğun gibi hareket edecek ölçüde irade sahibi, ödevini bilen ve gerçekleştiren insan olmak durumundayız.
Evet.
Yani biraz evvel biraz en başında söylediğimiz o şeye dönüyorum. Galiba üç dakikamız var.
Evet, başarılar.
E, muhabbet e, bahrine dalmak, ona gark olmak, o noktada bir cezbenin içinde bulunmak pek güzel bir şey. Allah e, belki en uç noktada, en derin noktamızda bizlere bunu nasip etsin. Ama onu söz konusu etmek e, değil, onun sükutla fark etmek gerekir diyor idik. Ama söz konusu etmemiz gereken yer şimdi bize düşen bir vazife alanı. Bu alan ahlak alanıdır. Ondan nasibini alırcasına bir dostluk ahlakını bilinçle ve iradeyle aksiyona getirmek mecburiyetindeyiz. Yani kainatın temelindeki sırrın aşk olduğunu kavrayarak bunu bir muhabbet ve dostluk ahlakı olarak kendimizden hareketle bütün bir insanlığa teşmil etmeliyiz.
Amin diyelim efendim. İnşallah Cenab-ı Hak lütfetsin.
İnşallah.
Efendim bu ilk birlikteliğimizin sonuna geldik.
Teşekkür ediyoruz. Yani her, her sonun bir diğer başlangıcı olur inşallah.
Belki evet. Estağfurullah, biz teşekkür ediyoruz. Böyle çok yoğun bir meşgalenin arasında vakit buyurup ve en belki yorgun olduğunuz zamanda teşrif ettiniz.
Bu akşam faslında bir çay etrafında güzel bir muhabbet şeklindeydi, dinlenmiş oldum.
Eyvallah efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Efendim ev sahibimiz Profesör Doktor Kenan Gürsoy Bey hocamdı. Allah nasip ederse Bir sonraki çarşamba, yani önümüzdeki hafta çarşamba günleri Değirmen'de bir hafta Ömer Tuğrul İnançer Bey hocamla, bir hafta Profesör Doktor Kenan Gürsoy Bey hocamla birlikte oluyoruz. Haftaya Ömer Tuğrul İnançer Bey hocama misafir olacağız ama bir sonraki hafta Profesör Doktor Kenan Gürsoy Bey hocamın ev sahipliğinde yudumlayacağız çaylarımızı. Allah'a ısmarladık diyoruz. Hayırlı akşamlar efendim.
Değirmen. Serdar Tuncer.